Değerli bağışçımız, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı olarak büyük bir özen ve titizlikle gerçekleştirdiğimiz vekaleten kurban temin ve kesim çalışmalarını bu yılda başarıyla tamamlamanın huzuru içerisindeyiz. Allah yapmış olduğunuz kurban bağışlarınızı kabul etsin ve sağlıklı, mutlu bir şekilde nice kurban bayramlarına erişmenizi nasip etsin. Yapmış olduğunuz bağışlarla vatanımızın güvenliği ve milletimizin huzuru için canlarını hiçe sayan şehitlerimizin yakınlarına ve gazilerimize destek oluyor. Onların en değerli emanetleri olan evlatlarını üniversite seviyesi dahil okutmaya devam ediyoruz. Bağışta bulunanlarda yüce bir gönül huzuru, yardım alanlarda ise büyük bir güven duygusu yaratmakta olan Mehmetçik Vakfı'na vermiş olduğunuz bu anlamlı destek için tüm şehit ve gazi Mehmetçik aileleri adına teşekkür eder, şükranlarımı sunarız. Kurban Bayramınız kutlu olsun. İyi ki varsınız.